Ben Fındık Aslan, Erzincan Balıbeyi köyünde oturuyorum. Bizim yollarımız yapılmıyor, okul servisimiz yok. Çocuklarımı getir, iki tane çocuğum var, ben boşanmışım bu halde. İki çocuğum var, gelip gidip çalışamıyorum. Çocuk kışın olduğu zaman çok zorluk çekiyorum servisimiz olmadığından dolayı. Yürüyerek daha Gülce'ye geliyorum. Gülce'den servise binip öyle geliyorum. Bayağı 5-6 kilometre var. Yani mağduruz. Köy muhtarına söylüyoruz. Hiç uğraştığını görmüyorum. Veya bizi de götürdüğünü hiç görmüyorum. Bize yardım etmiyorlar. Yani mağduruz. Lütfen bu çözüme, bu yola yani yardım etsinler bize. Mağdurum.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.